Yaklar burada mı kalmış? Tren neden çalışmıyor?
I never thought I'd say this, but
Bunu söyleyeceğimi düşünmezdim ama teşekkür ederim. Ve şimdi senin için de uygunsa parti zamanı.
Wow Pinkie. Bu arada senin için hızlı bile geldiler.
Ne diyebilirim ki? Yaptığım iş değil. Prens Rutherford, Equestria içinde bir şeyler yapmaya çalıştık her zaman.
Prince Rutherford?
Jack yakın gibi hissetmeni sağlamaya ve de maceramdan geri geldiğimde bir şey fark ettim. Equestria'yı ev gibi hissetmek için ne yapmalıyım? Sen Equestria içinde kendi evinde gibi hissetmen için çalışmalıyız. Ve biz neden sevdiğini gösterdiğimi anlama anlamına gelir ve sen de seveceksin.
Pembe midilli. Yakların kendini evinde hissetmesi zordur. Şimdi yaklar mutlu. Hiçbir savaş ilan edilmedi.
Ha.
Midilli yaklar ve arkadaşlar.
Benim.
Binay.
Çok etkilendim Prenses.
<laughs> Dostluk yaymak için elimden geleni yapıyorum.
Ve o harika bir iş yaptı. Sen ve arkadaşların.
And your friends.
Pink Pony?
Pembe midilli. Anladın şimdi yakları.
Aa, gel buraya. Oh, çok sıkı, çok sıkı. Tamam, tamam, tamam.